Selamlar efendim, yeni bir kitap inceleme videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlere Graham Greene'den Sessiz Amerikalı'yı inceleyeceğim. Büyük babamın kitaplığından aldığım bir eser Sessiz Amerikalı. Daha önce yazarın adını duymadım, kitabını duymadım. İş Bankası Kültür Yayınlarından çıkıyor efendim. Modern Klasikler dizisinin 183. üyesi, İngilizceden de çeviren Can Moralı, Mehmet Moralı çevirmiş efendim. Kitap çok kalın değil bu arada, hani ince de değil ama orta kalınlıkta bir kitap diyebiliriz bu kitap için. Şimdi öncelikle beklentim hani olmadan başladığım bir eserde şahsen. Dediğim gibi yazarın daha önce ismini duymadım, kitapları hakkında bir fikrim yok. Bu kitabı daha önce birisinde duyup görmedim. O yüzden de tamamen bir boş tuval olarak başladım bu kitaba. Okudukça hani resim belli olur diye düşünmüştüm. Şimdi gelelim hikayemize. Hikayemizde ilginçlik var. Hikayenin savaş kısımları var ve bir de aşk kısımları var. Birazcık ondan bahsedelim. Hikayemiz Vietnam'da geçiyor. Vietnam'da işte Fransızlar var, iç savaş çıkmış. Savaş ortamında bizim ana karakterimiz Fowler ise bir İngiliz gazeteci. İngiliz gazeteci tamamen tarafsız, hiçbir taraf tutmuyorum ve hani tarafsız bir şekilde yorumlayacağım yazılarımı, makalelerimi tarafsız bir şekilde yazacağım diye başlıyoruz hikayeye. Ardından da orada Vietnam'da bir tane kız arkadaşı oluyor. Fong adında bir kız arkadaşı oluyor. Aynı şekilde hani ilişkileri devam ediyor bunların. Bir yandan da savaş olurken işte gazetesini yazarken de. Ardından ise burada bir Amerikalı devreye giriyor. Bir gün barda Amerikalı bir adamla tanışıyor Fowler. Pyle adında bir Amerikalı adam buraya geldiğini söylüyor. İşte burada duruma bakıyor. İşte bir şeyler oluyor, savaş oluyor. Neden geldiğini henüz daha öğrenemiyoruz Pyle'ın neden buraya geldiğini. İkili arasında, Fowler ve Pyle arasında bir dostluk oluşuyor. Birbirlerini anladıklarını söylüyorlar. Fowler birazcık yaşça büyük birisi. Pyle da tam tersi oldukça genç bir adam. Kitabımızın başında Fowler ve Fong Pyle'ı bekliyorlar. Pyle'ı bekledikten sonra da aslında Pyle'ın öldürüldüğünü öğreniyoruz ve günümüz bölümlerinde kitap iki taraflı gidip geliyor. Yani hem günümüz bölümü var hem geçmişe gidiyoruz. Bu geçmişte olayları görüyoruz. Günümüz bölümlerinde Pyle'ı kimin öldürdüğünü öğrenmeye çalışıyoruz. Birazcık polisiyesi mevcut. Geçmiş bölümlere gittiğimizde işte Fowler'la Pyle arasındaki ilişkiyi birazcık görüyoruz. O açıdan iki taraflı hani gitgelli bir kitaptı.
Günümüz bölümleri çok iç açıcı değildi ama geçmişe döndüğümüz bölümler sürükleyiciydi diyebilirim. Bir gün Fowler ile Fong yemek yiyorlar ve bu zamanda da Pyle ortaya çıkıyor. Pyle ile Fong'u tanıştırıyor efendim ve olacak o ki bizim Pyle Fong'a aşık oluyor. Hikayemizin bu bölümlerinde birazcık aşk üzerine gidiyoruz. Yani savaştan ziyade birazcık aşk bölümlerini okuyoruz. Aşk ilerliyor, ilerliyor. Aralarında bir çekişme oluyor. Bir yandan dostluk, bir yandan iki kişi, iki hani erkek bir kadına aşık oluyor. Fong da kimi seçeceğini ve hani birazcık da böyle nasıl diyeyim, oradan oraya sallanıyor diyebiliriz. Nedenlerini söylemeyeceğim ama nedenleri de söyleniyor efendim. Aynı zamanda bütün bunlar yaşanırken Fowler cepheye, kuzeye doğru gidiyor efendim. Savaş alanına giriyoruz. Savaştaki güzel betimlemeler, o savaş hissiyatını çok güzel yazarımız bize veriyor. Olayımız Pyle'ın buraya gelmesi, işte Fowler'ın birazcık tarafsız kalma uğraşı, Fong'un kendisine bir eş bulma, bir rahata çıkma savaşı diyebiliriz. Kitap bunlar üzerinden dönüyor. İlginçti. İlginçliği şurada. Yani kitap aslında kötü değil ama bazı yerlerde o kadar böyle kopukluk hissettim ki sanki iki ayrı hikayeyi okuyor gibiydim kitapta. O yüzden de bazı zamanlarda bağlanamadım diyebilirim kitap için. Yani içine çok giremedim maalesef diyebilirim. Ama yine de okurken heyecanlıydı. Okurken hem aşk bölümleri hem savaş bölümleri, özellikle benim savaş bölümleri çok hoşuma gitti. Yazarın dili sürükleyici, kötü değil. Bazı zamanlarda ama birazcık fazla betimlemeyle, birazcık fazla felsefeyle yoruyor insanı. Tamam, felsefesi güzel, güzel alıntılar vesaire çıktı ki Instagram'dan ve Bin Kitap'tan beni takip edenler bol bol alıntı yaptığımı görecektir bu kitap hakkında. Bir yandan da işte bunları yaşarken acaba hani ne olacak, kitabın sonu nereye bağlanacak, olay ne diye öğreniyoruz aslında her şeyi ama çok böyle doldurdu diyemeyeceğim kitap. Hani çok dolu dolu bir kitap değildi. O sonu birazcık havada kaldı diye düşünüyorum. Yani bağlandı ama kitaba göre havada kaldı desem daha doğru olur. Kitaba puanım benim 10 üzerinden 7 oldu. Fena değil, akıcı, yani yazarın dili güzel, hikaye ilgi çekici olabiliyor. Bazı yerlerde ilgi çekiciliği var, bazı yerlerde ama düşebiliyor. O yüzden de 10 üzerinden 7 bence bu kitap için ideal bir puan diyebilirim. Onun dışında hani spoilersız olarak bu kadar söyleyebilirim. Şimdi birazcık spoilerlı olarak aslında <laughs> birkaç bir şey söylemek istiyorum. O yüzden bu kitabı okumak istiyorsanız efendim videoyu burada kapatabilirsiniz. Ama geri kalanlarla da birazcık spoilerlı olarak konuşalım efendim. Kitabımızın sonunda Fowler'ın aslında taraf seçmesi beklenilen bir şeydi. Fong'un bir oraya yana bir bu yana gitmesi birazcık arada sıktı beni. Çünkü Pyle benimle evlenecekmiş, o zaman ben Pyle'la şey yapayım. İşte Fowler zaten karısı varmış Fowler'ın, hani bir İngiltere'de karısı olan bir adammış. Onu da öğreniyoruz. Karısından boşanacak mı, Fong'u alacak mı diye böyle bir kargaşa içerisinde dönüyor. İlk başta karısı hayır diyor. Ardından Pyle ölüyor. Öldükten sonra da Fong aynı şekilde hani geri dönüyor. Geri dönünce de acaba ne olacak? Bir olacaklar mı, birleşecekler mi, evlenecekler mi derken hani sonunda evleniyorlar. Karısı boşanmayı kabul ediyor ama Pyle'ın öldüğü, yani Pyle'ın ölüsü birazcık kitapta çok geride kaldığını düşünüyorum. Geçmişe gittiğimiz bölümler iyiydi ama günümüz bölümleri de birazcık sıktı beni. Lakin yine de iki taraftan da gidebilen bir hikayeydi. Çok karmaşık değildi. Çok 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 da iyi değildi efendim. Evet, bu videoluk bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer video hoşunuza gittiyse videoyu beğenebilir ve kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca Instagram'dan 1000 Kitap'tan ve Wattpad'den beni takip edebilirsiniz. Açıklamalar bölümünde linklerim mevcuttur. Birçok klasiği elimden geldiğince okumaya çalışıyorum. Kanalıma göz atarsanız orada klasikleri de bulacaksınız. Belki ilginizi çeken birkaç tane kitaba denk gelebilirsiniz. Tekrardan beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok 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 iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.